And I can't wait so we can break apart the.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Don't Touch the Button oynuyoruz. Ama ben tabii ki de basıyorum. Kaç kaç kaç. Çok şey değilim böyle. Hiperaktif falan nasıl desem çok bağırmayacağım. Kısık sesle konuşacağım. Gecenin bir yarısı çekiyorum çünkü. Yani böyle öylesine taslak bir ölme ölme. Öylesine taslak bir video gibi bir şey olacak bu. Düşebilirim. Ha, düşmedim. Tamam, güzel. Gerçi siz bunu izlediğinizde 2 gün geçmiş olacak. Hani 14'ünde 15'inde falan izlersiniz. Ama ben o videoyu hayır. 12'sini de çekiyorum. Discord sunucumuzu aşağı linkine bırakıyorum. Kanala abone olma linkini de aşağı bırakıyorum. Dediğim gibi çok şey değilim. Delirmeyeceğim. <laughs> Delirmeyeceğim ne ya. Hadi bakalım. Başlasın lan. Ha, platform. Lan. Direkt sadece ben kaldım. Klavye sesi inşallah çok gelmiyordur. Ovaley. Geliyorsa da zaten yorumlarda belirtin. Kısmamı istiyorsanız, sizi rahatsız falan ediyorsa. Ben o sesi kısarım. Normalde deli gibi basmamama rağmen çok ses geliyor da şu an geliyordur diye. Hayır.
Ne yapıyoruz şimdi? Get fire. Ne oluyor anlamadım hocam. Söndür söndür. Yangın tüpü sende, söndür. Ah. Agacım. Ah. Niye söndürmedin ya? Ha, direkt basıyorlar öyle. Sabretme yok. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse sevinirim. Sevinirim de ölmeseydim de sevinecektim kardeş. Ne yaptınız ya? Oğlum uçuyorsunuz lan siz. Deli herifler. Ve gol. Evet. Var ya normalde de gram futbol oynayamam. Hayır. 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 Of. Şöyle köşede durunca bir şey olmuyor. Ha gitti aşağı atladı ya, delireceğim. Quick get on the platform. Geçtik. Ne var? O 3-4 kişi gibi vardı. Arkadaşlar Among Us'ı hani bizim bir tane ekip var. Anlamadım hocam. Anlamadım abi. Lan onu çizeceğiz ama. Ha anladım. Lan. Burada bir olaylar dönüyor da ben daha çözemedim. Wow. Hadi bakalım gidiyoruz. Hayırlı. Hayırlısı. Çok hayırlı gözükmüyor ama. Çok kötü bir yerden çıktık. <laughs> Hani Among Us çektikten sonra hani çekmemi istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Onu çekiyorum. Bu sefer bu tarafa kaçıyorum. Hadi yetişsin inşallah. Ölmeyeyim de. Tamamdır. Bu sefer kimse ölmedi sanırım. Değil mi? Aynen bu sefer kimse ölmedi. Helal olsun. Gene mi futbol ya? Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Oğlum top lan bu, top top. Ne yapıyorsunuz ya? Dövüyorlar nasıl satayım topu.
Benim GG. No one scored. Gol atılamadı. Topun içinden geçtiniz maşallah. Ha, uzaydayız. Abo, ne oluyor? I will live back to fly. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. 10 artı 10 tabii ki de 30. Nasıl da bildim ama. 10 artı 10 30 kardeşim, sen kimsin ya? Abi. Oyunda bile ilk var aktifim ya. Tsunami is coming. Brush. Ha, burada merdiven varmış. Ölmek istemiyorum. Hayır. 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 Oğlum muz koymuşlar bir de ya. Of, 2 kişi GG. 3 kişi mi ne? Aynen 3 kişi GG. Tsunami bitti. Bir de oradaki deminki matematik sorusu için 30 değil 20 diyen biri olursa var ya, senin espri anlayışına sokayım. Uzak dur benden. Vallahi geleni keserim ha. 2 kişi kaldı. Gel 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 gel. Hayır. Abi hep böyle alayını kesiyorum. Sondan biri geliyor. Beni kesiyor ya. Emin ayarların içine ettiğim için bir kestim. Siz de bir küçük kısmını gördünüz. Gerçi ben onu editte silerim de. Neyse devam. Siyah kardeş. Ne yazıyorsunuz chat'e bakayım.
Vallahi bunlar burada kopuyor ya. Bu sefer hareket etmedim bak. Tamam. Bu kadar. Bu arada benim gibi sabırsız olan 3 kişi varmış. Veya dikkatsiz. Bu sefer girmeyeceğim oraya. Hayır. Bu sefer olmaz. Kazanma niyetine de olsa bu sefer oraya girmeyeceğim.